Diz kapağı son derece hareketli bir eklemdir. Diz kapağı eklemi, dizde iki tane eklem var. Bir tanesi yük taşıyan, işte tibiofemoral denilen yük taşıyan eklem, bir de diz kapağı eklemi vardır. Diz kapağı eklemi yük taşıyan bir eklem değildir ama yükü aktaran bir eklemdir. Mesela düz yol yürüme sırasında diz kapağı hemen hemen hiç yük taşımaz ama böyle diz çökmeler sırasında, merdiven çıkma sırasında, özellikle squat'ta eğilme sırasında bazen vücut ağırlığının 3 katına kadar ulaşabilen yükleri taşır. Diz kapağı çıkığı kategorik olarak ayrılırsa ya travmatiktir, yani bir darbe sonrasında olur ki bu daha nadir olan bir yöntemdir. Bir de yapısal bozukluklardan dolayı meydana gelen ani bir hareket sırasında, basit bir dönme hareketi sırasında çıkmayla olabilir ki bu daha sık karşılaştığımız bir şeydir. Yani bir darbe, direkt darbe falan bir şey yoktur. Dizde hafif bir dönme vardır ve diz kapağı çıkar. Ama her tabii ki hafif dönme sırasında diz kapağı çıkmaz. Burada yapısal problemlerin olması gerekiyor. Yapısal problemler çok farklıdır. Yani bu kalça ekleminin açı farklılığı olabilir. Dizin dönme açısının farklılığı olabilir. Q açısı denilen kasların bağlanma açısının farklılığı olabilir. Troklear displazi dediğimiz o diz kapağının şuradaki yuvasının tam gelişmemiş olması olabilir. Ama sonuçta bütün bunların ortak noktası diz kapağının kendi yuvasından ayrılıp dışarıya doğru kaymasıdır. Bu ciddi bir problem midir? Evet, ciddi bir problemdir. Çünkü diz kapağı çıkığı her çıkma sırasında diz kapağı kıkırdağında az veya çok hasara yol açar. Bunun için önemlidir. İkincisi tekrarlama potansiyeli yüksektir. Yani diz kapağı çıkığı bir kere olduktan sonra tekrarlama ihtimali %60'ın üzerindedir. Bir üçüncüsü ise tabii ki ağrılı bir iştir. Bunlardan dolayı diz kapağı çıkığı son derece önemlidir. Peki diz kapağı çıkığının tedavisi ne? Şimdi ilk diz kapağı çıkığı eğer altta ciddi bir kıkırdak hasarı oluşturmamışsa benim şahsi görüşüm öncelikli olarak ameliyatla tedavi edilmemesi yönündedir. Yani kas güçlendirme hareketleri, özel dizlik kullanımları gibi yöntemlerle diz kapağını mümkün olduğunca yerinde tutmaya yönelik pasif ve aktif yöntemleri kullanmak gerekir. Bu ilk çıkma sırasında kıkırdakta ciddi bir kırılma, bir hasar varsa zaten o zaman mecburen bir operasyonla o kıkırdağın yerine oturtması lazım. Bu arada da diz kapağı çıkığı tedavi edilebilir. Şimdi gelelim tekrarlayan diz kapağı çıkıklarında ne yapılır? Tekrarlayan diz kapağı çıkıklarında öncelikle altta yatan sebebin tecrübeli bir cerrah tarafından tespit edilmesi şarttır.
Yani her diz kapağı çıkığına tek standart bir operasyon uygulanamaz. Mesela kalça açısının yüksekliğinin muhakkak ki tespit edilmesi lazım. Eğer böyle bir sorun varsa belki bu düzeltme kalçadan yapılması gerekir. Aynı şekilde biraz önce söylediğim gibi o troklea denilen yuvanın eğer problemi varsa trokleoplasti denilen yuva düzeltme ameliyatlarının yapılması gerekebilir. Q açısı yani bağlantı açısı yüksekse bu bağlantı açısının düzeltilmesine yönelik osteotomi ameliyatları gerekebilir. Sonuç, diz kapağı çıkığı önemli bir iştir ve birden farklı sebebi olabilir. Buradaki tedavi yöntemini belirleyecek olan da bu altta yatan sebebin muhakkak ki ciddi bir şekilde bir kuyumcu hassasiyetiyle tespit edilmesini gerektirir. Onun için diz kapağı çıkığında tek bir sebep olmadığı gibi tek bir tedavi yöntemi de yoktur ve muhakkak ki altta yatan sebep araştırılmalıdır.